Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber INVEO Yatırım Holding ve Işık Plastik'in yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca de aşağıda Twitter ve Instagram adreslerim mevcut. Orada da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve INVEO Yatırım Holding ile başlayabiliriz. Şimdi ne diyorduk? Burada düşen kanal vardı. Güzel bir kırılım. Hacimlere baktığımız zaman da yükseliş var. Şu an için bir düzeltme hareketi yapıyor görüntüsü var arkadaşlar. Yani şöyle daha net bir şekilde konuşursak buradaki hacim olarak da son iki gündeki düşüşte düşük hacimli olması iyi bir şey ama şurada çizimim hala duruyor. Bunu 2-3 videodur, hatta 4 videodur tutuyorum. Bu tip ikili tepeler, yani bu tip tepelerden sonra bir düşen kanal olur. O düşen kanal içerisinde de bir ölü kedi sıçraması yaşanır. Yani bu budur demiyorum ama bu da bir varyasyonlardan bir tanesi. Bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar dikkatli olunması gerekiyor. Yani bizim kısa vadeli alsatta kullandığımız ortalama ne? EMA 21. O hangi seviyede? 125 lira seviyesinde. Şu an hisse kaç? 123 lira. 123.4. Yani bu noktada eğer 125 üstünde kalıyorsa bir sıkıntı yok ki 125 üstünde kalması demek de bu noktada Ichimoku'nun içerisinde kalması demek. Yani şu an Ichimoku'nun tekrardan aşağısına indi. Ichimoku'nun aşağısında olması iyi bir şey değil. En azından içinde olması, bulut içi hareket etmesini biz bekleriz, isteriz. O yüzden tekrardan Ichimoku içerisine girmesini bu hafta içerisinde bakacağız. EMA 21 üstüne çıkması lazım. Yoksa sat getirir. Satla beraber satışlar derinleşir ve 117 seviyelerine kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Ora tutmazsa 112 seviyelerine kadar bir düşüş izleyebiliriz. Şu an için baktığımız zaman yukarı gidişler için 125 kritik eşik. Daha sonrası bulut içi hareketiyle beraber 132.9 seviyelerine doğru bir hareketi de bekleyebiliriz. Şu an için ama böyle sert cart diye inerse bu dediğim varyasyon gerçekleşmiş olur. Ölü kedi sıçraması. Eğer şirket özelinde bir haber varsa yorumlarda belirtin. Temeline bakmamı istiyorsanız onu da bana belirtin. Bilanço analizini yaparız. Temel verilerine bir bakarız. Durumu neymiş? Çünkü buradaki ciddi bir hareket var. Bu hareketin sebebi kesinlikle bir temel sebepten ötürü olan bir şey. Şöyle haftalık görüntüsü neymiş ona bakalım. Haftalıkta negatif indikatör bazında pozitife doğru gidiyormuş aslında ama bugünkü o bu haftadaki o sert satış tabii ki piyasa koşullarının da etkisi oldu bu hafta. 25 Mayıs özellikle baktığımız zaman aşağı yönlü sert bir satış getirdi ki 25 Mayıs yukarı yönlü bir hareket vardı sabah saatlerinde, sonra piyasa tersine döndü zaten, hepimiz biliyoruz bunu. Günlük indikatör bazında MACD negatif kesişime doğru gidiyor şu an için. Eğer pazartesi ve salıda bu şekilde devam ederse, yatay bile devam etse negatif kesişim izleyebiliriz. O yüzden bir tepki hareketi 125 üstüne çıkması lazım. RSI'deki durum 49.6 seviyesinde stabil diyebiliriz. 50 bandının, yani orta bandın oralarda geziniyor şu anda. INVEO için diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Işık plastiğe geçebiliriz. Işık plastikli bir formasyonumuz vardı. O formasyonu şu anda negatif kırdı. Ama onay alma sürecini bekleyeceğiz. Onay alma süreci nedir? Eğer buranın üstüne çıkabiliyorsa tekrardan 31.92'ye doğru bir hareket izliyorsak bu hafta çarşambaya kadar bir sıkıntı yok. Burada 25 Mayıs BIST 100 genel satışıyla beraber satı getirmiş. Işık plastik ciddi anlamda etkilenmiş bu noktada. Eğer bu formasyon içerisine giremezse 27.84'e kadar düşüşleri biz izleyebiliriz. Ki normalde yani bu formasyon hedefine göre 27.84'e kadar düşüşler normal karşılanabilir. Oraya düştükten sonra ikili dip yapıp tekrardan ikili dip formasyon çalışıp yukarı yönlü bir W çizme olayı yaşanabilir. Şöyle indikatör bazında RSI şu an tepki sinyali veriyor. MACD'de ama negatif kesişim hakim. Sıfır noktasının altında da olsa şu anda negatif kesişim hakim. İşte dediğim gibi bu noktada eğer onay alma sürecinin içine girerse buradaki MACD'de tekrardan pozitife döner. Çünkü sütun olarak çok cılız bir sütun var şu anda. Geri dönüş yakın zamanda kolay olabilir bu noktada baktığımız zaman. Haftalıktaki görüntüde indikatör bazlı daha çıkmamış bebek hisse şu anda zaten ışık plastik ama şu kısa vadede bir formasyon üretmiş. Bu formasyonu tersine negatife çalıştırsa 27.84'ten sonra bir destek noktamızda Fibo desteği olarak 26.34 seviyesi mevcut arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Işık plastik ile ilgili diyeceklerim bunlar. Şu anda negatif kırılım var. Bunun onay alma sürecini izleyeceğiz. Eğer tekrar formasyon içerisine girerse bir sıkıntı yok diyeceğiz. 32.75 kısa vadeli hareketlerde, üstü hareketlerinde pozitif kesişimle beraber tekrardan bu formasyon üstüne doğru hareket gerçekleştirme eğiliminde olabilir. Bunu da belirtelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.